Gri diye bir sürecin telafisi yok çünkü. Gri, evet hep şey diyorum, gözü yormuyor. Gözü yoran bir renk değildir gri ama gönlü yorar. Hakikaten yorar. Sizin şu fırsatınız varken, teknolojik ya da dijital çağa başlamışken, 2030'lar sonrası muazzam dünya geneli dijital gelişmeler yaşanacakken, sizin tutup da hocam benim gelecekten korkum var deyip bir anda pasif kalmanız demek ne demek biliyor musunuz? 2030 ve sonrasında önümüze konulan bütün o teknolojik araç, gereçler, içerikler hepsi tüketir hale gelip hiçbirini üretemeyimiz hale gelmemiz demektir. Yerinizde olsam bu fırsatı değerlendiririm.